Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün
Bugün biz parka geldik. Evet.
Evet. Hava güzel.
Sizlerle birlikte kaydıraktan kayacağız.
salıncakta oynayacağız. İşte. Öyle.
Evet Efe, kaydıraktan kay arkadaş.
Arkadaşlar bakın, öğrendim çıkmayı.
Evet, Efe çıkamıyordu oraya.
Ablam öğretti bana.
Evet.
Daha doğrusu anne öğretti de. Neyse. Hadi ilerle. Dönenli kaydıraktan kay.
Aa Efe, nasıl kayıyorsun Efe? Diğer büyükten de kaysana.
Ama ben kayıyorum burada.
Aferin Efe'ye. Ay. <laughs>
Arkadaşlar her yerime elektrik çarptı.
Efe küçükten mi kayıyorsun? Hadi küçükten de kay.
Arkadaşlar ayakkabıdan kayamıyorum.
Hadi Efe kay.
Ben ben ben.
Nereye? Gel. Arkadaşlar ben şey... E,
Anne olmuyor bu.
O kadar oluyor oğlum.
Hayır, o büyük.
Salıncakta da sallan istersen Efe.
Bilir misin anne?
Sen kendin binebilirsin bence. Bakalım binebilecek misin? Olmazsa ablan yardım etsin.
Anne.
gel.
Gel ablan yardım etsin gel.
Tuttum. Dur. Gittin mi? Tamam.
Kendin sallanabilecek misin?
Sallanıyorum ben.
Tamam, ablası yavaş sallanmak istiyor. Sen dokunma.
Ben, ben sallanıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bakın ben şimdi uçacağım.
Arkadaşlar bak ayaklarımı bıraktım.
Efe bak aç uçuyorum.
Bak abla nasıl sallanıyor.
Ben yüzü sağlanmayı korkuyorum ben.
Evet, korkuyorsun değil mi Efe'cim?
Ben büyümem lazım.
<laughs> Biraz daha büyürsen belki hızlı sallanabilirsin.
Evet.
Ama şimdi de sallanabilirsin.
Ama korkuyor.
Ve, ve.
Arkadaşlar uçmayı düşünüyorum. Anne benim ben daha hızlı sallansam herhalde göklere çıkmak isterim.
Evet.
Anne ben de yavaş sallansam yere düşerim.
Efe de yavaş yavaş sallanıyor.
Anne ben yavaş sallansam bum diye yere düşerim.
Düşmezsin düşmezsin, bir şey olmaz.
Hızlı sallansam bum diye bulaklara çıkıp uçalım.
<laughs>
Arkadaşlar bak dengemi bıraktım. Rüzgar saldı.
Rüzgar mı sallıyor?
Dengeni ne yaptı?
Dengesini bırakmış. <laughs>
Denge bırakılıyor muyum?
Rüzgar beni böyle uçacak asla.
Uçamadım.
Aa!
İstersen kaydıraktan da kayabilirsin Efe'cim.
Aa!
Abla sallansın, sen kaydıraktan kay. Oradan da <laughs> ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bak, bakın arkadaşlar.
Ama beni sallasana. Bırakın.
Oo, Efe ne yapıyorsun? Bravo Efe'ye.
Baba bak, baba geldi. Baba geldi. Baba, baba geldi oraya. Ne yapacağım?
Bak babası bak Efe'ye bak. <laughs>
Bir de ağzını değdirme demiyor.
Hadi şimdi kaydıraktan kay.
Ben ablamı sallayacağım.
Hızlı gitti.
Oğlum sen dur, sen şöyle gel. Babacım sen arkadan vurursun sen bırak.
Efe.
Sen bıraksana.
O zaman buradan.
Hadi Efe sen de kaydıraktan. Oradan çıkamazsın. Hadi çık, arkadaşlar görsün oradan nasıl çıkıyorsun. Hayır, düşersin oradan.
Nereden?
Oradan çıkıyorsun ya.
Nereden?
O demirlerin üzerine ilk çıkamamıştın ya. Yok, normal merdivenlerden çıkıp şuradan çıkıp kayıyorsun ya Efe'cim.
He. Arkadaşlar nasıl deneyeceğim çıkıyorum ben. Bunu buraya bastım ya. Bunu buraya.
Evet.
Bunu da böyle koydum.
Aferin.
Arkadaşlar. Ondan sonra böyle tutun. Bu. Yaptım.
Ay. <laughs>
Allah.
Yerden kalk, düştü Efe. Düştü, yere düştü.
Arkadaşlar.
Öyle yapma, düşersin.
Yangın var yangın.
Yangın mı var?
Aa yangın. Arkadaşlar nasıl
Yavaş ablanı şöyle. <laughs>
Arkadaşlar ben uçtum.
Efe ablayla belki başka bir oyun da oynayabilirsiniz.
Ama çok...
Burada yakalamaç oynayabilirsiniz.
oynuyoruz?
Körebe oynayabilirsiniz.
Efe arkamda değil değil mi?
Çok yakın değil sana. Yaklaşma, tamam mı ablaya?
Baba. Sen bana salıncakta yavaşlanma.
Efe yakalamaca oynayalım mı?
Efe yakalamaç oynamak ister misin?
Hı?
Yakalamaç.
Evet.
Nerede oynayacaksınız?
Koşacak işte.
Ta ama çok etrafa çok yayılmadan.
Ay.
Her yer var işte şöyle. Ama ama şuralar yok, tamam mı?
Sadece bu yeşil alan. Yerler yeşil alan.
Yeşil şuralar.
Ve oralar olmasın, düşebilir.
Bura.
Hadi.
Kaldırım var ya.
Sadece yeşil burası.
İlk saat.
Ya da körebe oynayın.
Hayır hayır.
Tamam.
Bakalım acaba.
İlk saat.
Bir, iki, üç. Sen kaç? Bir, iki, üç.
Çok hızlı koşmayın. Tamam mı? <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Yavaş düşecek.
Üçe kadar sen.
Bir, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Saklambaç
<laughs> Yavaş. Zeynep yakalasın seni de çok yorulacak yoksa. <laughs>
Yürü bak.
İyi spor oldu size.
Bir. Oraya çıkar.
Ay tamam yeter, yoruldunuz, yeter yeter.
Su içeceğim.
Hadi şimdi kaydıraktan kayın. Suyunuzu için.
Bugün bari irmik tatlısını yap da yiyelim.
Hadi Efe.
Ben de kayacağım. Yavaş.
<laughs>
Arkadaşlar ben ayakkabımdan dolayı kayamıyorum.
Ayaklarını havaya kaldır o zaman.
Ay ay ay. Ayağım elektrik çarptı. Ben buradan kayacağım turuncudan. Turuncuyla.
Aa, çocuk.
Yatıyor anne, yatıyor.
Şimdi salıncak sırası mı?
Ben kendim.
Yavaş.
Efe arabanı da kaydıraktan kaydırsan arkadaşlar görsün.
Yavaş. Arabam nerede?
Çantadaydı, al gel. Bulamadın mı? Tamam. Şu büyükten kaydır, tamam mı?
Yoksa bundan mı?
Evet, önce arabayı kaydır. Bakalım nasıl gidecek. Ah Efe.
Aa, bayıldı.
Araba ters döndü. Hadi peşinden sen de kay.
Bu.
<laughs> Hadi bir kere daha.
Araba gibi. Böyle atayım mı?
Olmaz, öyle yuvarlanır.
Yuvarlansın.
Tamam at. Aha nereye gitti?
Atayım.
Öyle atma, öyle atma. Normal kaydır.
Kaydırağı mı atayım?
Atamıyorsun ki ama normal sen kaydır, kaysın araba. Araba kaysın.
Bunu kalsın.
Evet indir. At.
Rüzgar.
<laughs>
Düz döndü.
Evet düz döndü bu sefer. Hadi sen de kay.
Anne. Bir kere beni ittirsin.
Dur.
Aa, aa,
Ya Efe yerlerde yuvarlanma.
düştü.
Olmaz.
Ben de arabayı sallayayım mı?
Hızlıca. Tamam, teşekkürler, yeter.
Ay ben arabayı sallıyorum.
Tamam yeter.
He?
Ben arabayı sallıyorum.
Ha, arabayı sallayalım ayak şeyde salıncak.
Ama düşüyor.
Anne. <laughs>
Dur bakayım. Evet düşüyor.
Ama dur, ama yavaş salla.
Yavaş salla. Aha! Araba düşüyor ki durmuyor.
Ben bineyim mi?
Şey dibe sokun anne, dibine koy.
Dibine de koysam düşüyor. Dur bakayım şöyle koyayım.
E, dur, en azından öyle koy daha yavaş.
Yavaşça salla.
Bak anne düşmüyor çünkü.
<laughs> Araba salıncakta sallanıyor.
Aa! Rüzgar.
Yavaş Efe. Hayır.
Hayır.
Arkama geçme anne.
<laughs> Araba nasıl sallanıyor?
Araba nerede?
E, öyle yapma, öyle olur mu Efeciğim?
Öyle yapma Efe.
Hayır hayır anneciğim olmaz. Hadi sen sallan biraz.
Anne arabayı tutar mısın? Şuraya koyun. Şurada uyusun.
Uyusun mu orada araba?
Sen, ben kendim sallanacağım.
Tamam.
Salla. Sana oturtacağım.
Tuttum.
Tut yani.
Kapat.
Hadi sallan bakalım.
Ama bu beni oradan uyutuyor.
Efe çok hızlı sallanıyorsun Efe.
Ne?
Anne kim daha hızlı sallanıyor?
Bilmem acaba kim?
Ben.
Kim daha yavaş sallanıyor?
Ee, abla.
Az önce sanki sen kendini mi gösterdin? Ama şimdi korkuyor ya.
Suratına ne oldu? Kızarmış suratın Efe.
E koştu ya da yerler.
Evet.
Bak kelebek.
Efeciğim arkadaşlar görüşürüz diyelim, kapatalım videoyu.
Abla.
Diyelim mi? Görüşürüz arkadaşlar.
Anne aile oynayalım.
Tamam kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kanalda oynamanızı çöpe atın.
Kanalımıza
<laughs> Görüş-
kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar, hoşça kalın.